Merhaba, hoş geldin. Uyanıştan sonraki süreç. Sancılı sürecini atlattıktan ve yoğun enerjiler durulduktan sonra, bende iki yıl sürdü. Artık tamamen ne kadar ruhun ona çekilse de beklentini ve enerjini karşı taraftan keser, kendine yatırım yapmaya başlarsın. Farkındalığın arttıkça kendi kişisel gelişimini genişletir, sürekli meditasyonlarla, şifa teknikleriyle tekamül sürecini hızlandırmaya başlarsın. Bu arada misyonunu, yani hayat amacını sürekli düşünürsün. Bütüne nasıl bir hizmet vermen gerektiğini düşünür ve araştırmaya koyulursun. Hala bu süreçteysen hiç merak etme. Zamana da takılma. İlahi sistem seni öyle bir yönlendiriyor ki kendi yolunu kolaylıkla buluyorsun. Bilincini kendi yeteneklerine veya ilgi alanlarına çeviriyorsun ve dolayısıyla tercih ettiğin yönde eğitim alıp kendini geliştiriyorsun. Fakat endişelenme, bazı insanlarda bu süreç daha uzun sürebilir. Ya da belki sadece kendi çevrenin rehberliğini üstlenmen gerekiyordur. Bunu anlamanın en iyi yöntemi kendi iç sesine kulak vermen. Kalbinin sesini dinle. O sana doğru yolu gösterir. Bu yolda herhangi bir meditasyon tekniği uygulamalısın. Şükürde kalmak ve Esma-ül Hüsna çekmek seni ilahi hattına bağlayacak ve alman gereken mesajları kolaylıkla alacaksın. Sana sevgi ve şifa enerjilerimi yolluyor. Yolunda kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kal.